13 yaşındaki kız çocuğunun intihar ettiği iddia edildi. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde 13 yaşındaki kız çocuğunun ahırda intihar ettiği öne sürüldü. Edinilen bilgilere göre, Büyük Kazanlı'ya bağlı bir köyde yaşayan 13 yaşındaki A'yı bulamayan yakınları aramaya başladı. İddiaya göre aile fertleri, kız çocuğunu ahırın girişinde asılı halde buldu. Durumun 112 acil çağrı merkezine bildirilmesi üzerine, bölgeye sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Öldüğü belirlenen A.K'nin cansız bedeni, jandarma ekiplerinin ilk incelemesinin ardından Siverek Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Kız çocuğunun kesin ölüm nedeni, yapılacak otopsinin ardından belirlenecek.